Evet. Gökhan, Hakan, Ömer, biz de fevri davranırız, biz de kararlar verebiliriz. Bu işler çözülmeli.
Fatih Hoca bu işi çözemez mi hocam?
Şimdi bakın.
Fatih Hoca'nın çok böyle problem çözme özelliği vardır.
Çözmelidir de, çözmelidir de.
Baba gibidir, abi gibidir, güler yüzlüdür, tatlı dillidir, gerektiği zaman serttir.
Şimdi şu var. Yani şunu hatırlıyorum. Hakan'la Ömer'i almadım milli takıma.
Aldı. Daha önce aldı.
Gelmediler.
Daha önce aldı.
Gelmediler.
Tamam Fatih Hoca toplantı.
Bir dakika söyleyeyim sana.
Çok özür dilerim, bir şey soracağım. Fatih Hoca oturdu masaya. Hakan Çalhanoğlu'nun babası oturdu. Hakan oturdu.
Çözer.
Ömer oturdu.
Çözer.
Gökhan Töre oturdu. Gökhan Töre'nin abisi oturdu. Ya arkadaşlar şu problemi çözelim dedi Fatih Hoca. Nedir söyle oğlum derdiniz dedi. Sen söyle dedi.
Bunlar yapıldı mı bilmiyorum. Bunlar yapılmalı mı yapılmalı. Bunlar yapıldı mı bilmiyorum.
Bunu yapar Fatih Hoca istese.
Ama diğer taraftan da oyuncular da çakma MR göndermeyecek abi. 60 yaşında adamın MR'ını yollamayacak. Öyle diyorlar. Yani Futbol Federasyonu doktorları diyor ki bu oyuncuların değil diyor.
Bu Ömer ona ait.
Bu kötü bir şey yani.
O öyleyse büyük sahtekarlık ama o da.
Yani bir kere sporcu ayağı değil bu diyorlar.
Değil mi? Affedilmemesi gerek.
Doktorların söylediğini söylüyorum ben sana. Yani birinci ağızlardan söylüyorum ben sana. Futbol Federasyonu şimdi bak diyor ki bu sporcu ayağı değil zaten diyor.
Öyleyse çok, çok ciddi bir mesele bu.
MR'lar. Bu problemli. Şimdi o zaman bu çocukları da biz kazanmak isteriz. Ben tanımıyorum. Yetenekli bir oyuncu. Pırıl pırıl belli. Ama olaylar olmuş, kavga etmişler. Evet Fatih Hoca oturup bunlarla konuşmalı. Artık çocuklar siz benim evladımsınız falan. Ama madalyonun bu yönünde var yalnız. Milli takıma çağrıldı bu arkadaşlar. Sakatız diye gelmediler o hafta oynadıkları maç. Bakın salı günü oynayamayıp da pazar oynayabilecek sakatlıkları vardır.
Sonra ligde oynadılar.
Bak numara yaptı falan ama sahte MR olmaz. Senin ayağını ben gönderiyorum sakatım diye. Ya olmaz.
Öyleyse yalnız ciddi bir mesele hakikaten. Çok ciddi bir mesele.
Öyleymiş, öyleymiş. Eğer bu
Öyle yani. Çok ciddi bir mesele öyleyse.
ciddi mesele böyle olduğunu yazmadım gazeteler. Bilmiyorlar mı?
Yani şimdi elimizde somut bir veri olacak. Bu böyledir. Sahte MR falan diyemeyiz. Resmi değil çünkü. Böyle böyle konuşuluyor.
Bana resmi kişiler söylediğini söylüyorum. MR'ı da yarın istersen getireyim programa. İsteyeyim rica edeyim çünkü biz yalancı duruma düşmeyelim bana söyleyenler için.
Yani milli takım doktorları veya yetkilileri açıklasın.
Bağlansın mesela şu anda veyahut da yarına kadar bir basın toplantısı yapsınlar. Bunlar gizli saklı kalmaması lazım yani. Şimdi o çocuklar biz istiyoruz gelmelerini eyvallah da bu tür davranmasınlar da babasına da saygı duyuyorum. Yani Fatih Hoca gitsin babasıyla konuşsun, oradan o laf etmesin. Devamlı hocaya çakıyorlar. Ya aldı sizin çocuklarınızı milli takıma.
Bir de burada o işten Fatih Terim bugün var yarın yok.
Tabii canım.
Milli takım zarar görmeyecek. Türk bayrağı zarar görmeyecek. Ama o amblem zarar görmeyecek. Bunu düşünecekler konuşurken. Değil mi hocam?